Sinan bir telefonu versene bana.
Ha? Ne yapacaksın? Pelin?
Yaklaşık on dakika önce evlenme teklifi almış bir genç kızın yüzünü görüyorsunuz şu an. <laughs> Hiç kapanmayan bir ağız, sürekli sırıtan bir surat ve Tatar gibi gözler.
Al bakalım. Şimdi de ekranlarınızda teklif eden damat adayını görüyoruz. Zafer kazanmış bir komutan edasıyla gelin adayımızı alıp yeni maceralara yelken açmakta.
Uzun mu daha işin?
Hı hı.
Bak vallahi yakında başkasının davetiyesi böyle pat diye masamıza gelecek, göreceksin gününü.
Gelsin hayatım, ne yapayım? İşim var şimdi, bir dakika.
Ne demek gelsin ya, ne demek gelsin? Bir şey yok. Ya, yükseldim. Ne demek gelsin ya? Ne demek gelsin? Önce biz evleneceğiz, anladın mı? Önce biz evleneceğiz ya. Ben bu düğüne kafa yorduğum kadar böyle uzmanlık sınavına mesai yapmadım ya. Anlıyor musun? Lütfen biraz bu işi düşünür müsün? Hadi.
İşim var hayatım. Kim evlensin bizden önce? Dur. Allah aşkına bir dakika dur ya. Nerede kadın? Heh.
Ya canım sistem. Ya istediği olmuş, sonunda istediği olmuş.
Ne olmuş?
Bak.
Oo, çok iyi.
Olamaz.
Ne?
Olamaz.
Ne olamaz?
Bak gördün mü? Arkadaşın taktı tek taşı işte, görüyor musun ya? Atağı görüyor musun? Cart diye evlenecekler. Biz de öyle kalacağız ortada. Ya kapat. Lütfen hemen her şeyi planlamamız, düşünmemiz gerekiyor. Lütfen. Başak. Kim ki Başak?
Ya kuzum benim ya. Bak görüyorsun değil mi? Sonunda mutluluğu buldu vallahi.
Hadi bakalım. İyi ya. Ben de böylelikle tek adamlıktan kurtulmuş olurum.
Alo. Peluşum aşkım çok sevindim.
Ben de çok sevindim Peluş'um. Ben de çok... Ama önce ben evleneceğim.
Ya tamam ya tamam. Aa deliye bak, tamam ilk düğün sizin.
Ya sen onu bunu bırak da nasıl teklif etti onu anlat.
Evet hadi Peluş'um, hadi anlat.
Şimdi enişteniz sizi Filya'ya bekliyor. Sürprizler orada devam edecekmiş. Orada anlatırım. Böyle telefonda falan olmaz. <laughs> Hadi bay bay.
Yardım etmek ister misin?
Hakan ya, Hı. Bir şey diyeceğim. Acaba biz de böyle bir şeyler mi yapsak?
Ne yapalım hayatım? Kuma mı getireyim, ne yapayım? Hı?
Ay Hakan öyle bir şey mi diyorum ya? Ya öyle değil, ee, böyle şey gibi. Nikah mı tazelesek acaba?
Ya aşkım, bir tanem. Biz zaten tazeledik ya bebeğim nikahımızı. Ha? Bayatlamamıştır o da.
Ay Hakan ya ne var bir daha tazelesen yani şey yapıyorsun. Ay hiçbir şey demeyeceğim artık sana, hep böyle şey yapıyorsun, nefesimi kursağımda bırakıyorsun ya.
Ya Simay.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.